Yönetim kurulu toplantılarında genellikle beklenen sonuçlara ulaşılmadığını gördüğüm durumlarla karşılaşıyorum. CEO raporunun içeriği ve sunumu bu konuda büyük bir fark yaratabilir. Ancak yanlış ele alınan raporlar yönetim kurulunun asıl görevinden sapmasına neden olabiliyor. Bu nedenle raporu yeniden düşünerek ve yapılandırarak yönetim kurulu toplantılarımızın verimliliğini artırmayı hedefledim. İşte bu süreçte öğrendiklerim. Öncelikle CEO raporunun temel amacını yeniden tanımlamak gerektiğini fark ettim. Rapor yalnızca günlük işlerin detaylarını aktarmamalı. Bunun yerine yönetim kurulunun geleceğe odaklanmasını sağlamalı. Örneğin, operasyonel detaylar yerine bu detayların bir arka plan oluşturduğu, ileriye dönük tartışmaları teşvik eden bir çerçeve sunmaya başladım. Bu, yönetim kurulunun büyük resme odaklanmasına yardımcı oldu. İçeriğin yönetim kurulunun asli görevlerini desteklemesi gerektiğini anladım. Raporun içeriğini, yönetim kurulunun öncelik verdiği ve daha önce belirlediği yönetişim hedeflerine göre şekillendirdim. Bu, operasyonel raporların ve diğer yöneticilerin notlarının özetlerini değil, yönetim kurulunun stratejik kararlar almasına yardımcı olacak bilgileri önceliklendirmemi sağladı. Raporun yalnızca bir bilgi paylaşım aracı değil, toplantının sahnesini hazırlayan bir destek dokümanı olduğunu unutmamak gerekiyor. Karar gerektiren veya tartışılması gereken konular CEO raporunun içinde gizlenmemeli. Bu konuların kendi başlıkları altında açıkça belirtilmesi ve destekleyici belgelerle sunulması gerekiyor. Böylece yönetim kurulunun bu önemli konulara dikkatini daha kolay çekebildim. Bir diğer önemli değişiklik, CEO raporunun toplantının başında değil, sonunda ele alınmasıydı. Bu değişiklik, raporun, toplantının genel çerçevesini destekleyen bir arka plan işlevi görmesini sağladı. Ayrıca, kritik kararların ve tartışmaların rapordan etkilenmeden önce ele alınmasını kolaylaştırdı. Toplantının zaman sıkışıklığı yaşadığı durumlarda ise raporun sadece okunduğu kabul edilerek zaman kazanılması mümkün oldu. Raporun net ve anlaşılır olması gerektiği de bir başka önemli konu. Yoğun iş temposu içinde rapor hazırlamak bazen zaman alıcı görünebilir. Ancak iyi hazırlanmış, kısa ve öz bir rapor, yönetim kurulunun güvenini artırır. Dağınık, belirsiz bir rapor ise tam tersine güvensizlik yaratır. Bu nedenle raporu her zaman önceden hazırlayıp yönetim kurulu üyelerine zamanında ulaştırmaya özen gösterdim. Toplantıdan önce yönetim kurulu üyelerinden raporla ilgili geri bildirim istemek de süreci büyük ölçüde iyileştirdi.
Bu, hem benim hem de kurul başkanının toplantı sırasında hazırlıksız yakalanmamasını sağladı. Gelen geri bildirimlere dayanarak raporda iyileştirmeler yapabiliyor ve yönetim kurulu üyelerinin sorularını önceden düşünerek yanıtlar hazırlayabiliyordum. Bu yaklaşım işbirliğini artırdı ve toplantının daha verimli geçmesini sağladı. Son olarak raporu toplantıda tekrar etmekten kaçındım. Yönetim kurulunun raporu toplantıdan önce okuduğunu varsayarak hareket ettim. Detayları tekrarlamak yerine raporun içerdiği kritik noktalar üzerinde tartışmaya odaklanmak, zamanın daha etkili kullanılmasını sağladı. Bu yaklaşım, yönetim kurulu üyelerinin de toplantılara daha iyi hazırlanmasını teşvik etti. Tüm bu değişiklikler, CEO raporunun toplantıya değer katmasını sağladı. Doğru şekilde ele alındığında, CEO raporu yalnızca bilgi paylaşmanın ötesine geçiyor. Aynı zamanda yönetim kurulunun stratejik görevlerini yerine getirmesine rehberlik ediyor. Raporun içeriğini ve sunumunu iyileştirerek şirketin hem bugünü hem de geleceği için daha güçlü bir temel oluşturmayı başardım.